İstanbul Şişli'de kaybolan altı yaşındaki Şirin Elmas Hanilçi'nin korkunç bir cinayete kurban gittiği ortaya çıktı. İstanbul Emniyeti'nin her yerde aradığı Şirin'in bir şahısla Feriköy Mezarlığı'nda görünmesinin ardından harekete geçen polis, şüpheliyi yakalayarak gözaltına aldı. Şüpheli emniyetteki ifadesinde korkunç cinayeti itiraf etti. altı yaşındaki Şirin Elmas Hanilçi, otuz bir Ekim'de Şişli Feriköy'de kaybolmuş, babaanne Elmas Hanilçi, bugün E Anlı ile Tatlı Sert programında torununun bulunması için çağrıda bulunmuştu. Son olarak mahalledeki bir bakkalda görünen küçük Şirin'den bir daha haber alınamamıştı. Kahreden haber gece yarısı geldi. altı yaşındaki Şirin'in korkunç bir cinayete kurban gittiği ortaya çıktı. Emniyet ekiplerinin güvenlik kamerası görüntülerini incelemesi sonucu küçük kızın kırk beş elli yaşlarında bir şahısla birlikte Feriköy Mezarlığı'nın çevresinde göründüğü tespit edildi. Emniyete götürülen zanlı polislerin yaptığı sorguda cinayeti itiraf etti. kırk dokuz yaşındaki katil zanlısı emniyetteki ifadesinde Şirin'i Feriköy Mezarlığı'nda boğarak öldürdüğünü ve mezarlığa gömdüğünü itiraf etti. İtirafın ardından küçük Şirin'in mezarlıktaki cansız bedenine ulaşıldı. Cinayet şüphesiyle gözaltına alınan henüz ismi açıklanmayan zanlının, emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilerek hakim karşısına çıkarılması bekleniyor. Türkiye, her geçen gün artan bu tür çocuk cinayetlerine karşı acil tedbirlerin alınmasını istiyor. Toplumun yüreğini yakan bu trajik olay, çocukların korunması adına daha kapsamlı önlemler alınması gerektiği tartışmalarını bir kez daha gündeme getirdi.